on dört Temmuz bin dokuz yüz kırk iki Atılay denizaltısının batması. seksen metre boyunda ve elli iki mürettebat kapasiteli olan gemi İstanbul Haliç'te Valide Taşkızak Tersanesi'nde inşa edilerek bin dokuz yüz otuz dokuz yılının on dokuz Mayıs günü hizmete girmişti. Denizle buluşmasından üç yıl gibi kısa bir süre sonra bir görev esnasında Çanakkale'de Mortu Koyu'nda binbaşı Sadi Gürcan komutasında denize dalmış ve bir daha su yüzüne çıkamamıştır. Tarihlerin on dört Temmuz bin dokuz yüz kırk ikiyi gösterdiği gün içindeki otuz dokuz personelin de mezarı olmuştur. Dönemin kısıtlı imkanları seferber edilerek günlerce arama kurtarma faaliyetlerine devam edilmesine rağmen binbaşı Saadettin Gürcan komutasındaki Atılay'a ve gemideki otuz dokuz denizaltıcıya ulaşılamamıştır.